İnmeden geçen sefer bahsetmiştim. İnmede erken tedavi çok önemli. Neden? Beyin emir verir ve kolumuz kalkar. Burada bir hasar var. Beyin emir veriyor, kaldır kolunu diyor. Veremiyor, gidemiyor. O zaman normal programlanmış bir öğrenimi vardır, değil mi? Planlanmış programlı öğretme. Emir verir, kalkar. Beyin emir verir, kol kalkmaz. Beyin emir verir, kol kalkmaz. Sonra beyinde programlanmış öğrenmenin yerine programlanmış unutma başlar. Ve artık beyin o emri vermemeye başlar. İşte inmede hızlı ve erken tedavi gereksinimi o yüzden önemlidir. Programlanmış unutmanın önüne geçmek üzere bir an önce erken dönemde rehabilitasyon yapmak ve egzersizi tamamlamak. Bunun için çok iyi teknikler var. Özellikle rehabilitasyon, robotik rehabilitasyon son derece önemli yer tutuyor.